Değerli izleyiciler, Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı
Memduh Büyükkılıç,
KASKİ Genel Müdürlüğü tarafından
Kent genelinde daha güçlü içme suyu iletimi için
iki bin yirmi üç yılında maliyeti
on sekiz milyon
T L'lik kırk adet içme suyu sondaj kuyusu
açıldığını kaydetti.
Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü, kent genelinde su iletimini daha da güçlendirmek için iki bin yirmi üç yılında da yeni kaynak arayışlarını sürdürüyor. İçme suyunun ulaşmadığı tek bir hane bile bırakmak istemeyen KASKİ, il genelinde belirlenen bölgelerde içme suyu iletimini arttırmak için yapılan çalışmalar sonrasında merkez ve ilçelerde farklı noktada sondaj çalışması başlattı. Büyükkılıç, KASKİ'nin kent genelinde içme suyu iletimi için sürekli yeni kaynak arayışına gittiğini, bu kapsamda iki bin yirmi üç yılında toplam on sekiz milyon altı yüz altmış bin T L maliyetle kırk adet içme suyu sondaj kuyusu imalatı gerçekleştirdiğini kaydetti. Kayserililere menba kalitesinde içme suyu iletimi sağlamak için yeni nesil malzemeler kullanıldığını ve her aboneye ulaştırılması noktasında uğraş verdiklerini belirten Başkan Büyükkılıç şunları kaydetti. Halkımızın en temel ihtiyacı olan temiz suya erişimin sıkıntıya uğramaması için kent genelinde alternatif su kaynaklarına yönelik yeni projelere uğraşıyoruz. Bu kapsamda iki bin yirmi üç yılında merkezde on üç, ilçemizde ise yirmi yedi olmak üzere toplam kırk adet içme suyu sondaj kuyusunu hizmete almayı planlıyoruz. Söz konusu kuyulardan on ikisinin imalatı tamamlandı. Kalan yirmi sekiz sondaj kuyusunun ise çalışmaları son sürat devam ediyor. İnsan sağlığına uygun suyu kullanımı alarak vatandaşlarımıza aktarılması için depolarla iletimini sağlayacağız. İnşallah yıl sonuna kadar tamamını bitireceğiz.